Doçent Doktor Rıdvan Kozak hocamızı Eskişehir'den aramızda konuşmasını yapmak üzere davet ediyorum.
Rıdvan Kozak, Anadolu Üniversitesi Eskişehir. Öncelikle para ve faiz manipülasyonları ile hane halklarının, şirketlerin, ülkelerin sömürüldüğü bir dünya düzeninde insan refahını ve onurunu yerle bir eden mevcut düzeni sorgulamak ve insanlığa iyilikle yardımlaşmak için burada toplanan siz değerli bilim insanlarını ve tüm katılımcıları saygıyla selamlıyorum. Ve ayrıca sözlerime başlamadan bizleri bir araya getiren organizasyon komitesine ve tüm emeği geçenlere sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Kuşkusuz ilk kağıt paranın geçmişi milattan sonra 800'lü yıllara dayanıyor. Ancak Batı'da paranın basılması ve kullanılması 17. yüzyılın sonlarına rastladığını biliyoruz. İlk kağıt para 1690'lı yıllarda ABD ve İngiltere'de basıldı ve dolaşıma çıkarıldı. İlk İngiliz Merkez Bankası ve daha sonra diğer ülke merkez bankalarının kurulması ile yaygınlaştığını biliyoruz. Çarpıcı olan şu ki ilk parayı basanların dünya ticaretindeki para akıbetinin bugünlerde milli paralarla ticaret uygulamalarıyla ortadan kalktığını görüyorum. Kağıt ve faiz düzeniyle ülkelerin sömürmesinin sonuna geldiğini hep birlikte görüyoruz ve görmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Tam bu noktada ülke ayırmadan dünya ülke liderlerini uyaran ve pek çok ülkeye bunu uygulatan ve biz akademisyenlere de başarılı sonuçlarını ispatlayan, gösteren Milli Ekonomi Modeli'nin değerli yazarı ve sahibi Sayın Profesör Doktor Haydar Baş'ı saygıyla selamlıyorum. Ben bu kısa konuşmamda şuna vurgu yapmak istiyorum ve buradan başta Türkiye olmak üzere tüm dünya ülkelerinin halklarına ve bilim insanlarına sesleniyorum. Kapitalist düzenin ekonomik öğretisi, Merkez Bankası'nın karşılık koyarak para basmasını, enflasyonist baskıları ortadan kaldıran, uzun vadeli ekonomik istikrara fayda veren bir uygulama olarak göstermektedir. Bundan vazgeçmenin enflasyona yol açacağı ve ekonomik istikrara zarar vereceğini işlemektedir. Bu görüşten hareketle günümüzde pek çok ülkede para basma imtiyazını elinde bulunan Merkez Bankası, Ekonomideki aynı zamanda son likidite kaynağı olarak bankalara ödünç para bile verebilen bu bankalar, karşılıksız para basma anlamına gelen hiçbir uygulamaya imza atamamaktadır. Örneğin Türkiye'de daha son zamanlarda hazineye kullandırılan kısa vadeli avans uygulaması bile bu sebeple kaldırılmıştır. Buradan, bu kürsüden vurguluyorum. Bu görüş mesnetsizdir. Teorik ve pratik hiçbir dayanağı yoktur. Yani fiyat istikrarı ile karşılık koyma arasında bir korelasyon aranamaz. Milli ekonomi modelinde detaylarıyla ortaya konulduğu gibi temel olarak para talebini dikkate alarak bir ülkenin kendi gayri safi milli hasılasının belli bir oranın karşılığı olarak para basması o ülkeyi karşılık arama gibi bir yükten kurtaracaktır. Kaynaklarını başkasına aktarmaktan durduracaktır. Düşük bir enflasyon oranını ifade eden fiyat istikrarı gibi süslü bir kelimenin arkasına sığınarak karşılıksız para basamaz hale getiren ülkelerin insanları senyoraj gelirinden mahrum edilmişlerdir. Ülkeler bu şekilde borçlandırılarak yoksullaştırılıyor. Bugün dünyada hakim olan sistemin önerdiği gibi merkez bankaların temel amacı fiyat istikrarını sağlamakla sınırlı olmamalıdır. Onlar milli ekonomi politikalarıyla insan refahını yükseltmeye de odaklanmalılardır. Kaldı ki Türkiye'de görülen enflasyon maliyet temellidir. Bu da ülke ekonomi yönetimlerinin topyekun meselesidir. Para politikalarıyla birlikte ekonomi politikalarının birlikte oynanmasını gerektirir. Sonuç olarak yeni ekonomi tanımıyla ve ortaya koyduğu delillerle insanlığı daha akılcı, sorgulayıcı ve analitik düşünmeye yönelten, paranın tüm fonksiyonlarını ortaya koyarak kemer sıkmanın aksine tüketimin desteklenerek dolayısıyla üretimin, istihdam ve sürekli büyümenin sağlanabileceğini ortaya koyan Milli Ekonomi Modeli tezinin sahibi Sayın Profesör Haydar Baş'ı ve siz değerli katılımcıları sözlerime son verirken saygıyla bir kez daha selamlıyorum. İyi günler diliyorum.